Merhaba arkadaşlar. C Sharp Net altı sıfır ve DevExpress ile personel programı eğitimine hoş geldiniz. Bir önceki bölümümüzde bölüm silmeyi görmüştük. Şimdi de bölümün ismini güncelleyelim. Ee, güncelleme için iki aşamalı bir işlemimiz var. Öncelik olarak butona tıkladığımızda buradaki bölüm adı yukarı gelecek. Güncellenebilir halde gelecek. Sonra ben tekrardan güncelle ya da kaydet dediğimde de bu bölümün ismini güncellemesi lazım. Öncelik olarak butona tıklayıp yukarı bir verimizi alalım arkadaşlar. Şuraya bir buton oluşturalım. Tekrardan grid kontrolümü seçtim. Sağ üstteki ok işaretimi tıkladım. Run Designer dedim. Burada aşağı yine tekrardan e, In Place e, Editor Repository'e bir tane daha buton ekleyeceğim. Edit'in yanındaki ok işaretini tıklayıp bir tane daha buton ekledim. Butonun ismini arkadaşlar Repository buton edit diyelim. Şu şekilde. Arkasına yukarı çıkalım. Şuradaki buttons'tan e, elips açalım. Kind arkadaşlar burada edit olması lazım. Edit vardır. Delete olduğuna göre. Undo, undo, minus plus, clear, search. Bunlar yandaki simgeler arkadaşlar. Yani benim seçtiğim simgeyi yan tarafına getiriyor. Şu, şu sanki undo daha uygun gibi sanki buna. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar şunu azıcık açalım. Columns'a gelelim. Bir column daha ekleyelim. Hatta bunu yukarı tuşuyla şeyin yanına yerine taşıyalım. Silin yerine taşıyalım arkadaşlar. Şunu böyle taşıdığınızda bura değişmez arkadaşlar. Şuradan sürüklemeniz lazım. Onu birazdan gösteririm size. Burada şunun ismini col edit diyelim. Yukarı çıkalım. İsmini güncelle diyelim. Sonra burada tekrardan gelelim. Column edit kısmına. Axis'ten e, buton edit alalım. Arkasına şuradan tekrardan text yazaraktan şu column edit'teki text edit style'ını açalım. Ve bunu hide text editor diyelim. Şu anda bakın arkadaşlar güncelleme butonum geldi. Her şey hazır. Şuradan bir close'la bunu kapatalım. Şimdi bunda yerini değiştirmek için bunu sürükleyip şöyle yan tarafa almamız gerekiyor. Şöyle yapamıyorum. Neden? Neden yaptırmıyor bunu bana? Peki bunu tekrardan şuradan tekrardan revizesine girsem, şu sağı kapatsam, şurayı tıklamasam artık yapmıyorum. Tıkladım. Run Designer dedim. Column'lara geldim. Evet, edit'im bundan önce ama orada sonra gözüküyor. Neyse, bunu çözeriz. Bu şimdilik böyle kalsın. Şimdi güncellememizi yazdık. Şimdi güncellememizde içerisine artık çağıralım. Properties'e tıkladım. Şuradaki repository edit'ime geliyorum arkadaşlar. Buton edit'ime tıkladım. Events'lere geldim. Click event'ine geldim. Burada tıkladığımda e, veriyi bizdeki şuraya kısmını almasını istiyorum. Şuraya almasını istiyorum. Onun için iki tane veri alacağım. Bir I D'sini, bir ismini arkadaşlar. I D'sini değiştirmek için kullanacağız birebir kaydı bulalım diye. Öncelik olarak buraya bir tane I D alalım.
I D eşittir diyelim. Şurada açalım parantezimizi. Grid view bir nokta get focus row, yani seçtiğim satırı seçiyor arkadaşlar bana burada. Bunu ben departmanla eşleştiriyorum. Yani direkt bu departmandaki verileri alıyor gibisinden. Şurada da I D'sini seçerekten de bunları birbirine bağlıyorum arkadaşlar. Yani hangisi olduğunu söylüyorum. Şurada tekrardan da string name diyeceğim arkadaşlar. Name'i de buraya alalım. Şunu kopyalayayım, aşağı yapıştırayım. I D kısmına name yapayım. Şimdi sonra da şuraya txt departman name nokta text eşittir name olsun. Şu anda bana verimi ekranda göstersin. Tabi bu birinci aşaması. Daha veriyi getirdik ama güncellemedik. Yani ben şimdi kayda basarsam yeni bir veri oluşturur. Personel bölümlerini getirdim. Şimdi bakalım. Muhasebeyi tıkladım. Muhasebe geldi. Satın almayı tıkladım. Satın alma geldi. Güzel. Şimdi güncelle butonum çalışıyor. Şimdi güncelle butonumda yalnız ben burada şimdi kayda basarsam bana yeni bir kayıt oluşturur arkadaşlar. Şöyle bakın, gördünüz mü? Aşağı bir kayıt attı. Ama ben burada güncelle butonuna bastıysam şurada veri geldikten sonra burada kaydet güncelle olsun istiyorum. Onun için şu butonun ismini değiştirmeyi deneyelim arkadaşlar. Şuradan gelelim. Buraya diyelim ki buton save nokta, şu an bilgisayar dondu. Gelmesini bekliyorum. Caption değil de text diye geçiyor herhalde. Şu güncelle olsun. Hemen bakalım. Tıkladım. Getir dedim. Bakın güncelle oldu. Gördünüz mü? Şimdi şurada kapat da bizim şey olsun. E, vazgeç olsun. Çünkü ben bu vazgeçe tıklayınca burayı geri boşaltsın. Yani ben burada kapatı kullanmayayım da burada bu şekilde. Şuna diyelim ki buton close da gelsin. Nokta text desin. Eşittir. Sen de vazgeç ol. Yazdım, gelmesini bekliyorum. Şu an geldi. Tamam. Şimdi burada şöyle bir işlem yapalım. Bu buton artık vazgeç oldu ya. Şimdi butonun içerisine tıkladığımda if diyelim. Buton close nokta text eşittir vazgeçse o zaman sen git txt departman nokta text'i boşalt. Sonra da buton save nokta text eşittir git kaydet yap. Eğer değilse bu formu kapat. Buna iki tane işlem atamış olduk arkadaşlar bu sayede. Aynı butona ismine göre işlem yapmasını sağladık. Personel bölümlerine geldim. Şu an muhasebeyi tıkladım. Bakın geldi. Güncelle ve vazgeç. Vazgeç'i tıklayınca bakın formumuzu eski haline döndürdü ama kendi buton ismini değiştirmedi. Bunu da kapatalım. Şurada buton ismimizi de değiştirelim. Buton close da eşittir tekrardan kapat olsun. Yazdım, gelmesini bekliyorum.
Evet. Çok güzel. Şu anda artık bu kısmımız hazır. Şimdi kaydet kısmını yapacağız arkadaşlar. Kaydette normalde bir işlemimiz vardı zaten. Bakın şu şekilde bir işlemimiz devam ediyordu. Şurası kaydet işlemimizdi. Şuraya hatta bir not, not düşelim. Bu kaydet işlemi diye. Şimdi bir güncelleme işlemi yapalım arkadaşlar. Şuraya güncelleme işlemi diyelim. Güncelleme işlemi içinse e, diyelim ki if buton save nokta text eşittir güncelle ise bu işlemi yap. Şuraya iki tane eşittir koymamız lazım. Tek eşittirli olmuyor. Değilse kaydetme işlemi yap. İsterseniz kaydı öne, güncelleyi sona da alabilirsiniz. Bir farkı yok sıralamasının. Şu şekilde. Şu güncelleme işlemi ise arkadaşlar burada bir I D aldık biz hatırlarsanız. Şu I D. Bu I D benim göndermem gerekiyor ki güncelleme yapacağı şeyi bulması lazım. Kaydı bulması için. Onun için şöyle yapıyoruz. Burada e, bir tane void açalım tekrardan. Update işlemi olsun bu da. Get update olsun bu da arkadaşlar. Yani update işlemine çağır manasında. Buraya da bir tane int I D gönderelim. Evet, int I D ile arkadaşlar şurada get update'i çağıralım. Yani ben şurada ismi değiştirdikten sonra ben burada e, kaydet butonuna basarsam ama o şekilde olmaz. Pardon, bir dakika durun. Burada void ile I D'yi çağıramam. I D'yi şey yapmam lazım. Public yapmam lazım. Şuradaki I D'yi arkadaşlar e, yukarı alalım. Şu yukarı çıktım. Şu altına, bunun altına arkadaşlar bir int I D'si tanımlamak istiyorum ben. I D şu şekilde. Bu I D'yi ben form içerisinde çağırmak istiyorum. Sonra şu I D'ye gidelim. Bu I D de o I D olsun. Şöyle. Tamam, artık I D'm benim paylaşılabilir durumda. Yani ben artık I D'yi buradan çağırabilirim. Var diyelim. Result eşittir departman service nokta get diyelim. Ve buradaki az önceki I D'yi buraya göndererekten öncelikle bir şeyimizi alalım. Departmanın kaydını, yani mevcut seçili kaydı bir alalım. Sonra mevcut seçili kayddaki ismi seçelim arkadaşlar. Bunu text'teki departman name ismiyle değiştirelim. Yani mevcut güncel haliyle değiştirelim. Sonra tekrardan bu kaydı tekrardan şeye gönderelim. Update ile servisimize gönderelim. Result. Aynen. Bunu da tekrardan arkadaşlar true false yapabiliriz işlemi tabii ki de. Şurada hemen update işlemine tekrardan dönelim. Update işlemini de bool yapalım. Bu işlemi başarılı yapıyor mu görmek için. Arkadaşlar burayı yazdıktan sonra manager'ı sağ taraftan açmak yerine şöyle yapabilirsiniz. Bunun implement olduğu yeri bulmak için. Metodun ismini tıkladım. Sağ tıkladım. Burada go to implementation diyor. Bak gördünüz mü? Şurada implement olduğu yere git diyor. Tabi ben bunu değiştirdiğim için bulamadı. Add'den gitmemiz lazım. Add'e tıkladım. Implementation'a gittim. Şurada bakın update'in şurayı bool yapıyorum. Şuna da diyorum ki Return true. Bunları birazdan dolduracağız arkadaşlar ileriki derslerde. Yani bunu böyle bırakmayacağız. Bu yapı böyle kalmayacak. Ben aşama aşama gidiyorum ki kafanızda rahat rahat otursun diye. Normalde çünkü şurada kodları da mesela business'ta yazmamız gerekiyordu. Taşıyacağız yavaş yavaş. Şimdi şurada gönderdikten sonra bir tane e, var alalım bunu. Var. Şurayı result demeyelim de o zaman diyelim ki find diyelim. Ya da e, şey diyelim. Departman diyelim direkt. Department diyelim. Şöyle. Result'u aşağıda kullanalım. Şöyle buraya göndersin arkadaşlar bunu. Şurada bir hata verdi. Neden? Ha, çünkü departman aşağıda kullanmışsın ben. Buraya e, find departman diyelim. Şöyle. Değişik olsun. Sanırım bu çalışır mı? Evet, çalışması lazım ama neden hata verdi? Ee, sıkıntı var. Şu an hemen bakalım. Anlamadım. Şurada bir sıkıntı yok. Şurada bir sıkıntı var. Şurada bir şeyi yuttum herhalde az önce. Uğraşırken uğraşırken. Şurada bir... Ha tamam, buldum. Şurada var dedikten sonra burayı boş bıraktığım için hata veriyor. Result diyecektim. Bu şekilde aldım. Tamam. If diyeceğim. Result nokta, yani result true'ysa, yani doğru şey döndüyse extra message box diyorum. Nokta show diyelim ki güncelleme işlemi başarıyla gerçekleşti. Şuraya başarılı diyelim. Şuraya tekrardan message box nokta ok butonunu getirelim. Sonra da bir tane ikon koyalım buraya da. Şöyle ikonumuz da success ya da information olsun. Tamam. Şu anda mesajımızı da verdik. Listemizi tekrardan çekeceğiz get list'ten. Ve sonra arkadaşlar clear butonumuzu çekeceğiz. Clear metodumuzu. Butonumuzu şey için temizlesin. Sonra buranın buton isimlerini değiştireceğiz. Buton close nokta text eşittir kapat. Buton save nokta text eşittir kaydet olsun. Şimdi hemen deneyelim. Kaydettim. Çağırdım formumu. Personel listemi de çağırdım. Muhasebe bölümümü güncelle dedim. Muhasebe iki yaptım. Güncelle dedim. Güncelleme işlemi tamamlandı dedi. Okeyledim. Bakın güncellemiş oldu. Satın almayı seçtim. Satın alma iki dedim. Güncelle dedim.
Başarılı dedi. Satın almayı tekrardan eski haline çevirelim. Evet. Güzel. Butonlarım da eski, eski haline dönüyor. Kapattım. Yalnız şurada şöyle bir şey olmuş oldu. D R S prensibini ezdik burada. Ee, zaten kodların tamamı revize olacak da aşama aşama gidelim arkadaşlar. Şurada arkadaşlar e, şu kısmı ben normalde bakın şu kısmı birçok yere yazmak zorunda kaldım. Yani işte eski haline getir, geri haline getir falan filan diye. Ben bunu clear metodunun, metodunun içine almak istiyorum şurada. Yani ben bunu sayfayı temizlediğim zaman şurada arkadaşlar bunu boşaltsın, şu butonları da eski ismine getirsin. Bu sayede ben eğer şurada gidip e, hatırlarsanız kapat butonuna da bunu yazmıştım ben. Şurada kapat butonumuza tıklayalım. Kapat butonunda da demiştim ki eğer işte şey yaparsan, ben eğer vazgeçse git bunları temizle yap demiştim. Yani burada clear metodunda yazdığım işlemi birebir yapıyor burada. Yani ben buraya clear yazarsam sanırım kod tekrarından da kurtulmuş oluruz bu şekilde. Şu anda çalıştırdım tekrardan. Getirelim bakalım. Güncelle dedim. Vazgeç dedim. Aynen. Çok güzel şekilde çalıştı arkadaşlar. Şu anda CRUD işlemlerimizi yaptık. Bir sonraki bölümümüzde arkadaşlar şurada yazdığımız işlemleri business katmanına taşıyalım. Bunu biraz daha güzelleştirelim yapısını. Sonraki derste görüşmek üzere.